Hadicim, Hadi Bey, Hadi kardeşim.
Evet.
Burada Cultic Games diye bir şey yazıyor. Sen bana az önce bir şeylerden bahsediyordun. Biz burada işte VR ile ilgili projesi olan ekipleri alıp kendi bünyemize katıp işte onları...
Evet. Sadece VR değil.
VR değil, bu indie bir oyun.
Tabii ki burası Game Design bölümü olduğu için evet.
Ha, Game Design mi? Olayı dinlememişim bile ya.
Daha farklı artık. Evet.
Dinlemedim belli oldu, şu an çok özür dilerim.
Lütfen. Deniz, sonra üzüyorsun beni, o kadar konuşuyorum boşuna.
Yanlış anlama. Neyse. Şimdi <coughs> burası Cultic Games'e ayrılan bir bölüm anladığım kadarıyla. Doğru mudur? Ve Cultic Games'i Türk bir indie oyun geliştiricisi olarak Kickstarter'da bir oyun projeleri var.
Evet, aynen. Evet.
Ve bu projeye 70 bin euro gibi bir bütçe topladılar.
Evet. Kickstarter'dan evet.
Ve şu an burada o oyunu yapıyorlar mı?
Şu an yapıyorlar aynen.
Okey. O zaman bir görelim nasıl olurmuş indie oyun olayı Türkiye'de görmek adına.
Demosunu geliştirmekteler şu an. Tabii ki.
Buyurunuz Cem Bey.
Aslında durumu anlatmak için de Can'ı çağırmamız mantıklı bence. Cultic Games'in.
Arkadaşını mı gördün? Adam arkadaşını buldu burada ya.
Tanıdık varmış abi bu arada. Boşuna karın ağrısı yaptık dışarıda.
Can, müsaitsen senden de duymak isteriz Cultic Games nedir, ne değildir, neler yapıyorsunuz?
Şimdi burası tabii şey yapacağız. Burası arkadaş biz de ilk defa görüyoruz. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi tamam aklınızda şey olabilir. İşte ben bu adamlar yurt dışına gidiyor ediyor şey yapıyor falan filan ama hani böyle bir indie oyun mutfağını biz de açıkçası ilk defa görüyorum. Yani en azından ben ilk defa görüyorum. Belki Emre tanıdıkları olduğu için daha önce girmiştir ama.
Yok, ben de internette falan görmüştüm ama ilk defa fırsatını buldum abi.
Gerçeği farklı oluyormuş değil mi? Şimdi burada Cultic Games çalışıyor ve Cultic Games'den Can'la sohbet edeceğiz. Kendisi bize şu an ne yaptıklarını, buradaki ortamı ve bu olaya hevesli olan arkadaşların neler yapabileceği ile ilgili olarak şey yapacak, bize bilgi verecek. Merhaba Can, Deniz ben.
Merhabalar.
Kolay gelsin diyeyim.
Memnun oldum.
Merhabalar, kolay gelsin diyelim.
Teşekkürler.
Öncelikle hayırlı olsun mu diyeyim yoksa işte başarılarınızın <laughs> devamını mı dileyim diyeyim.
Teşekkür ederiz.
Yani Kickstarter'dan 70 bin euro gibi bir şey.
Sağ olun. Biz de devamını getirmeye çalışıyoruz yani. Bu aslında hararetli çalışma onun için.
Hı hı. Ha, yani ekibiniz bu kadar mı? Yani bir indie oyun yapmak için hani böyle bir ekip yeterli oluyor anladığım kadarıyla.
Yani aslında oyunun ölçeğine göre değişecek bir şey bu. Biz hırslı bir proje yürütüyoruz. Stygian Reign of the Old Ones oyunumuzun ismi.
Hı hı.
Yani
Ki biz de haberlerini yapmıştık Stygian'ın Kickstarter'dan çıktığını.
kesinlikle. Hatta birkaç gün önce tekrar sanıyorum Oyungezer'e bir bilgi yolladık oyunla ilgili.
Hı hı.
Yerli oyunlar köşesi gibi bir şey olacaktı sanıyorum.
Hı hı.
Yani az önce aslında bahsettiğiniz konu bir noktada oyunun içeriğiyle doğru orantılı. Biz zor bir projeye kalkıştığımız için mümkün olan en iyi yetenek havuzuna sahip olmamız gerektiğini biliyorduk başta.
Hı hı. Hı hı.
Normaldeki insan sayımız Belki bir iki kişi daha fazla bugünkü nüfusumuzun üstüne ama bize yardım eden çok fazla insan var.
Onlar sabahlayanlardır muhtemelen tahminimce. Hı.
Yani bu süreçte atıyorum ses tasarımcılarımız var, bestecilerimiz var. Tam zamanlı çalışmadığımız ama bizim kadar hani bu oyun için emek veren, evet, başka bir sürü, yani burada sayamayacağım kadar çok insan oldu bu süreçte.
Hı hı. Destek veren, emek veren insanlar var. Peki yani genel olarak nasıl bir iş dağılımınız var? Yani atıyorum burada işte 5 kişilik bir ekip görüyoruz ve yani hani arkadaşların sorumlu olduğu alanlar nedir?
Hı hı. Hı hı.
Mesela şurada olur valla çok iyi olur.
Gezelim mi biraz? Olur. Ben proje direktörüyüm. Burada oturuyorum. Gün boyunca hemen hemen ya bütün arkadaşlarımla birebir çalışıyorum.
Hı hı.
Devrim yazılımcımız, yazılım mimarımız.
Merhabalar, kolay gelsin.
O kodların büyülü dünyasında hareket ediyor.
Cem kodları çektin mi Cem? <laughs>
Bilgisayarları fazla çekmeyelim lütfen. Can teknik sanatçımız.
Şaka yapıyorum.
Ya böyle aslında sıfatlar, pozisyonlardan bahsediyoruz ama biz her şeyi yapıyoruz.
Aha. Sonuçta yani indie developer olunca aynen yani çok şey bir olay yoktur diye düşünüyorum.
Herkes burada her şeyi yapıyor. Aynen. Ve şey de yani hani değerli diğer arkadaşlarının çalışmalarından da hani değerli yorumlarını eksik etmiyor.
Aha.
Yavuz sistem tasarımcılarımızdan.
Aha.
Aynı zamanda sosyal medyayla ve başka birçok şeyle ilgileniyor. Abdullah zaten tanıdıkmış galiba sizin ekibe bazı açılardan.
Emre tanıyormuş.
Evet. Eşya sanatı ve aynı zamanda bazı animasyonlarımızla ilgileniyor.
Hı hı.
Şöyle sanat masasının bir kısmına doğru yolculuğumuza devam edelim.
Aa, pardon ben 5 kişiyince buradaki arkadaşların ayrı bir projede çalıştığını düşünüyordum.
Yok yok, ayrı bir proje değil.
Kusura bakmayın <laughs> yanlış.
Komple biz.
Olayı yine anlayamamışız Emre.
Yakında şuralarda falan da bizden birileri olabilir.
Okey.
Alper animasyon sanatçımız.
Merhabalar. Şu an bir animasyon yapıyorsun galiba.
Evet, o companion karakterlerimizden, partiye katabildiğimiz karakterlerimizden bir tanesinin ayin animasyonları üzerinde çalışıyor.
Hı hı.
Okült öğeler olan bir proje bizimkisi.
Ha, biraz da aslında projeyle ilgili olarak da genel bir şey yaparsak hani yani Stygian hani tür olarak, tarz olarak nasıl bir oyundur?
Aha. Tabii ki. Aha.
Yani son haline gelince ne olacak?
Stygian inanç sistemleri, akıl sağlığı kaybı gibi yeni temaları aslında klasik korku oyunlarına, rol yapma oyunlarına eklemeyi amaçlayan bir RPG oyunu.
Hı. Bir RPG aslında üzerine çalıştığınız bir.
Hı hı. Evet, evet. Yani ilk Fallout'lar, Baldur's Gate'ler, bunun gibi oyunlar akla gelebilir rahatlıkla.
Anladım. Yani çıkış noktanız orası.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki yani şu an
Tabii ki üzerine koyabildiklerimiz ve yorumumuz umuyorum bizi biz yapacak.
Hı hı. Hı hı.
Ama onun da takdiri sizin ve diğer oyuncuların.
Diğer oyuncuların diye. Yani bu noktada zaten projeye hani sadece Türkiye'de yer alacak bir iş gibi değil. Yani globalde Hani bizim globale oyun sektörü olarak açılacağımız bir şey olarak bakmak hani daha doğru olacaktır.
Tamamen öyle. Tamamen öyle. Hı hı. Evet. Doğru.
Yani keza biz de bu noktada heyecanla bekliyoruz ve yani bizim için de açıkçası çok şey oldu ya, ilk defa bir indie oyun stüdyosunun Türkiye'de hani böyle bir organik çalışma ortamı, yani öncesinde yaptığımız birçok şey oluyordu tabii ki de.
Harika. <laughs>
Yani böyle çalışırken görme imkanımız ilk defa oldu ki yani bu iş olayın da ne kadar ciddi şey olduğunu gösteriyor.
Her zaman bekleriz.
Peki abi yani mesela şimdi sizler bu olaya nasıl giriş yaptınız? Şimdi atıyorum fikri olan, imkanı olmayan arkadaşlar için hani ne gibi şeyler önerirsiniz?
Hı hı. Hı hı. Benim mesleğim aslında yönetmenlik.
Hı hı.
Yani hep sinemayla uğraştım bugüne kadar. Müzikle de tabii ki uğraştım. Çizgi romanla <laughs> falan da aslına bakarsanız uğraştım ama profesyonel olarak sinemadan hayatımı kazandım bu zamana kadar.
Hı hı.
Sinemadan derken yani yönetmenlikten ve o endüstride yaptığım şeylerden. Ama video oyunlarına hep özel bir ilgim oldu. Ve RPG oyunlarına en çok ilgim oldu. 2012 yılında aslında bu oyunla ilgili ilk notlarımı almaya başladım.
Hı hı.
Howard Phillips Lovecraft'ı zaten çocukluğumdan beri takip ederdim. Bir şekilde onun lisansının aslında anonim hale gelmiş olması, kendi ölümünden 70 yıl kadar sonra bazı haklarının korunmaması nedeniyle zamanında.
Hı hı. Hı hı. Yıl sonra, evet. Hı hı.
Zaten bana 1920'lerde geçen Lovecraft temalarını işleyen taze bir RPG oyunu üretebileceğimiz fikrini verdi.
Hı hı.
Yani aslında oynamak istediğim bir oyunla yola çıktım.
Hı, anladım. Hı hı.
Hani kendi oynamak istediğim oyunu üretmek fikriyle yola çıktım. Bir tane dizayn dokümanı yazdım. Yıllar zarfında tek tek benimle bu yolculukta hareket edebilecek arkadaşlarımı bulmaya başladım. Geçmişte sinema sektöründen çalıştığım insanları bu projeye çektim falan. Ve bir Kickstarter projesi yaptık.
Hı hı.
Kickstarter başarılı oldu. Az önce zaten şeyi sormuştunuz, yani uluslararası bir hani proje mi diye. Bağışlarının %90'ını %95'ini zaten yurt dışından aldı aslında.
Evet. Hı hı.
Ama Türkiye'deki oyuncular da aslında bize özellikle Steam Greenlight gibi alanlarda farkındalık sağladılar yerli bir proje olduğumuz için.
Hı hı. Hı hı.
Yani her iki tarafın da artılarından faydalandık diyebilirim.
Avantajlandık diyoruz.
Yani hani birilerine oyun yapmak isteyen gençlere, hani ilgili insanlara falan.
Eğitim şart zaten, o ayrı bir olay. <laughs> Bir şekilde kendini yetiştirmiş olmak.
Yani benim söyleyebileceğim kendilerini iyi tanımlamaları, avantajlarını iyi görmeleri, zayıflıklarını iyi görmeleri, altından kalkabilecekleri bir işe girmeleri ki Stygian yani altından insanüstü çabayla kalkılabilecek bir iş aslında.
Hı hı.
Yani hani biz kalabalık bir indie ekip gibi görünüyoruz ama yaptığımız oyunun hırsı ve ölçeği yani işleri bayağı zorlaştırıyor.
Hı hı.
Çok ciddi tutku gerekiyor.
Anladım.
Eğer tutku yoksa, yani tutkuları bir hafta sonra sönecekse mücadele etmeleri zor olur.
Şey, gerek yok.
Evet, buradan da zaten mesajı genel olarak almış bulunuyoruz. Yani burada iyi bir fikir, iyi bir proje ve sunulan imkanlar değerlendirildiği zaman bu tarz bir projeyi yapabileceğini biz genel anlamda görüyoruz.
Tabii ki yani hani bunu yapabilenler de Homo sapiens.
Aynen.
Biz de insanız.
%100.
Dolayısıyla hani aslında bu elimizdeki araçları nasıl kullandığımızla, ne kadar iyi bir ekip kurabildiğimizle, ne kadar gerçekçi hedefler çizebildiğimizle doğru orantılı.
Hı hı. Peki burada hiç yani bir sürü etkinlikler oluyormuş bize söylendiği kadarıyla şey yapıyorum.
Hı hı. Evet.
Yani burada dışarıdan gelen arkadaşlara hani bu konularda deneyimlerinizi, fikirlerinizi paylaşabildiğiniz şeyler oluyor mu?
Lecture'lar oluyor mesela. Genellikle. Genellikle oluyor tabii. Hı hı.
Süpermiş. Bence bunu bir düşünün arkadaşlar.
Lecture'larımız oluyor.
Özellikle İstanbul'da olan kişiler <laughs> var yani burada harbiden.
Eyvahlar olsun. <laughs> Çalışamayacak mıyız acaba?
<laughs> Bilmiyorum, bilemiyorum artık nasıl yaparlar.
<laughs>
Okey, çok teşekkürler o zaman hocam.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Tekrardan başarılarınızın devamını diliyorum.
Memnun oldum. Çok teşekkürler.
Oyunu bekliyoruz.
Sağ olun.